Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim bugün yaptığım oyunları oynayacağız. Sessiz olun. Şimdi burada hello yazacak. Burada da bir tane düğme var. Ne? Benim ikinci oyuna girek.
Senin havada yüzen bir yok gördün mü? Havada yüzen. Çok komik. Aynı ustalar mı geldi?
Arkadaşlar Metehan Urban'ı geldi, gitmiyorlar. Hala. Neyse. Beleş. Arkadaşlar bir gitmediler ya. Beleş oynuyoruz şimdi. Aa, Robux. Koş koş koş. Robux'a bak. Robux, Robux. Robux, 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 Robux. Ya arkadaşlar biz niye sürekli banlanıyoruz? Bir de geldi Musta oyunu oynayalım. Sessiz olun. Geldi Musta oyunu. Yine aynısı değil mi ya? Açılmıyor ki geldi Musta oyunu. Değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.